Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaka çiçeği tanzimi yapacağız arkadaşlar. Daha önce yaptığım iğne oyasından çiçeklerim var ama siz bu işlemleri tığ oyasıyla ya da farklı materyallerle yapabilirsiniz bu işlemi arkadaşlar. Ben iğne oyasından çiçekler hazırladım bu şekilde. üç tane çiçeğim var, bir tane yaprağım var ve bir tane de tomurcuğum var. Bunların yapılışları arkadaşlar merak ederseniz açıklama kısmına linklerini atacağım bunların nasıl yapıldığını arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Daha farklı tekniklerle de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Ee, şimdi bunun için e, telim vardı. Tel kullanmıştım e, kökler için. sıfır otuz milimetre telim vardı. Onları kullandım. Yeşil ipim var son kısım için artık. Elde e, pardon dört katlı bükülmüş suni ipeğim var bu şekilde. Yeşil. Daha sonra sıvı silikonum var. Farklı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Farklı ipler, farklı teller de kullanabilirsiniz. Makasım, çakmağım, bir de en son telleri kesmek için e, ucu biraz bozulmuş bir makasım var ve yaka iğnelerim var bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen tanzime geçebiliriz. Şimdi bu şekilde dört katlı bükülmüş suni ipeğim var. Yaklaşık altmış yetmiş santim kadar kesiyorum bundan. Açacağım arkadaşlar. Kökleri yaparken, çiçekleri yaparken dört katlı kaplamıştım ama burada tek katlayacağım arkadaşlar. Tek katlı kaplayacağım bunu. Daha düzgün ve daha az belirgin oluyor. Onun için tek tek ayırıyorum. Tek katlı ip elde ediyorum. Dört tane. Şimdi bunları kenara alayım şöyle. Onları da kullanacağım biraz sonra. Şimdi en başa tomurcuğumla başlayacağım. Tomurcuğumu alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum. Yanına şimdi hangisinden bir tane, bu bir tane. Bu bir taneyi de alıyorum. Bakın şu biraz yukarıda kalsın. Ne kadar? Bir santim gibi yukarıda kalsın. Şimdi ipimi alıyorum. Bir kısmını altta bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tutuyorum. İpimi şuradan tutuyorum. Yaklaşık bir santim kadar alttan ikinci çiçeğin. Şu şekilde sarıyorum. Bakın çok ince olduğu için ipim hiç belli olmuyor burada. Bakın hiç belli olmadan bağlamış oldum. Şimdi ikinci çiçeğimi alıyorum. Buraya getiriyorum. Bu da hafif bir santim kadar aşağıda olsun. Hemen bağlamaya devam ediyorum buradan.
Yine bir santime yakın aşağı indiğim için hemen diğer çiçeğimi de alıyorum. Onu da diğer tarafa koyuyorum. Bakın şöyle. Çok hafif, bu yarım santim kadar aşağıda olsun. Çok belirgin olmasın. Bunu birazcık daha ineyim aşağıya. Evet, şimdi diğer çiçeğimi alıyorum. Hafif aşağıda tutuyorum. Ve sarmaya devam ediyorum. Hepsini toparladım bir araya. Şimdi buraya geldikten sonra yaprağımı alıyorum. Yaprağı da arka kısma getiriyorum. Biraz aşağı, evet. Şöyle tutup yaprağımı da bağlıyorum buraya. Sarmaya devam ediyorum. Şimdi ipim az kaldığı zaman buraya düğüm atıyorum. Ondan sonra yeni ipimden alacağım buradan. Aynı şekilde ipim biraz alta tutuyorum elimle sağlam olması için. Biraz yukarıdan başlıyorum. Tekrar sarıyorum. Bakır rengi tellere kap saklıyorum aralarda varsa eğer. Kalıyor, hepsini kaplamamıştık çünkü. Bu şekilde kaplayarak devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi iğnenin alt kısmından biraz çıkacak şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde olana kadar kaplamaya ve bağlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Yine düğüm atıp bitireceğim ipimi. Evet, şimdi düğüm yaptım. Şimdi bir tane daha ip alıyorum. Yine hafif yukarıdan başlıyorum.
Şimdi şöyle iğneme bakacağım. Şimdi şu kısım şöyle olacağı için biraz evet fazlalığı olacak. Hemen o kısmı ayarlıyorum. Fazlalık kısmını da. Sonra bu kısımdaki telimi, fazlalığım, şu iplerimi keseceğim buradan. Şu şekilde tutarak geriye doğru katlıyorum. Şu kısmı biraz yeşil kısmı kalsın burada ki burası daha az görünsün. Sonra sıkıştırıyorum buraya. Daha sonra ipimi alıyorum. Geriye doğru sararak kaplamaya devam ediyorum. Gene düğüm atarak bitiriyorum. Elime takılıyor bazen, ellerim de çatlamış bu ara. Evet, bu şekilde bağladıktan sonra geliyorum iplerimi buradan kesiyorum. Çakmakla yakarak sabitliyorum. Bu kısma geliyorum, tellerimin olduğu kısma. Makasım var, başka bir ucu bozuk makasım. Onunla buradaki tellerimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çiçeğimi hazırladım. Siz daha büyük çiçekler yapabilirsiniz. Ben küçük bir çiçek tercih ettim bugün arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sıvı silikonumu alıyorum. Şu yukarıya bakacak iğneleme kısmı yukarıya bakacak şekilde. Silikonumu süreceğim. Evet, şimdi çiçeğimi alıyorum. Buraya bu şekilde yerleştiriyorum.
Biraz yavaş kurur. Yani bir on dakika falan geçmesi gerekiyor arkadaşlar bunun kuruması için. Hemen kurumaz. Bir şekilde kenara koyacağım. Bekle, bekleyeceğim kurumasını. Şimdi onun kuruması için bıraktım arkadaşlar. Bunu daha önceden hazırlamıştım. Kurudu bu. Yine ipimden kesiyorum. Bu sefer iki katlı alacağım arkadaşlar. Tek katları koyuyorum. Başka bir amaçla kullanabilirim onları. Şimdi iki kat kaldı bakın burada ipim. Şimdi aynı işlemi burada şu kısmı sarmak için kullanacağım arkadaşlar bakın. Zaten yapıştırdım alttan. İğnemi açmıştım bu şekilde. Düzgünce sararak kaplıyorum bu kısmı. Daha sonra yine düğüm atarak bitiriyorum. Sonra iplerimi kesiyorum. Ve yapıştırıyorum ki uçları çıkmasın. Hem temizlemiş oldum hem de yakmış oldum arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçeğime şekil veriyorum. Yapıştırırken falan bazen yamultabiliyoruz bunları. Bu şekilde tamamlamış oldum çiçeğimi arkadaşlar. Kapatarak kullanıma hale, kullanıma hazır hale getiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir yaka çiçeği yapmaya çalıştım. Ee, çok güzel bir hediye olabilir yaz için. Özellikle eşarp iğnelerinde falan da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir yaka iğnesi, eşarp iğnesi yapmaya çalıştım sizler için. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.